Gel buraya, seni ısıracağım.
Olamaz. Burada bekle. Ben zombi olmuşum arkadaşlar. Baksanıza ben Kerem Komiser. Bu zombi beni ısırdı.
Ben dışarı çıkamam. Sen çık. Benim şapkam yok ama senin var.
Evet, doğru diyor. Arkadaşlar benim şapkam var. Şimdi arkadaşlar dışarı çıkacağım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar yeni arabalar da aldık. Hemen şöyle fakirin evine mi girsem ki acaba ya? Bence fakiri ısırabilirim.
Olamaz, sakın evime girme sakın.
Benim fakir sadece bu ısırık alacağım. Seni ısırdım. Sen burada kal. Senin şapkan yok. Sen yanarsın ama benim var. Şimdi ben zengini ısırmaya gideceğim. Ah. Şöyle yol alayım ben de. Evet, şimdi sıra zenginde. Zengini ısıracağım. Zengin aç kapıyı diyorum sana. Açmazsam ne olur lan? Ben sana şimdi sorarım. Gel lan buraya. Olamaz. Evet zengin, artık sen de bir zombisin. Rüzgarı ısırmaya gideceğim ben. Tamamdır. Ama sakın dışarı çıkma. Hatta çıkabilirsin. Sabah olunca sakın çıkma. Yanarsın. Evet arkadaşlar. Biraz araba alalım değil mi? Mesela bu. Çalışıyor mu ki? Ve çalışıyor. Şöyle şuraları kıralım. Ee, ne yapıyorsun sen? Heh. Haydi bakalım. Aa, no. Ne oluyor lan? Ah, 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 çok eğlenceli. Kaç kaç. Evi darma duman etsin. Ah, ah, ah. Şimdi polis arabalarıyla insanları çıldırtacağım. Haydi bakalım git. Şöyle hadi bakalım. Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oldu daha demin? Neyse hadi bakalım. Oo!
Ha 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 ha. Şimdi diğer kill yapacağım. <laughs> Bitti bu şehrin işi, bitti. <laughs> Şimdi şuraya okulu da bir vurayım. Kaç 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 kaç. Olamaz. Benim. Olamaz. Ne oluyor burada? Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Olamaz. Kaç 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 kaç. Buradan hemen gitmem lazım. Buradan hemen gitmem lazım. Ee, şuna kaç, şuna kaç, şuna kaç. Şuna kaç hemen. Arkadaşlar bu arada bayramınız mübarek olsun. Görüşürüz. Bye bye.